Merhaba arkadaşlar, bugün de anlatım bozukluğuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi anlatım bozukluklarını iki başlık altında toplayacağız. Birincisi anlama dayalı bozukluklar, ikincisi ile yapıya dayalı yani dil bilgisel bozukluklar arkadaşlar. Anlama dayalı bozukluklar anlamla ilgili olduğu için bağdaşıklık başlığı altında, yapıya dayalı bozukluklar ise arkadaşlar dil bilgisine e, yapıya dayandığı için bağlaşıklık başlığı altında incelenecek. Öncelikle dediğim gibi anlama dayalı bozukluklarla başlayacağız. Evet arkadaşlar, anlama dayalı bozukluklar anlatım bozuklukları içerisinde en basit olarak bulabileceğiniz başlıklar. İlki gereksiz sözcük kullanımıdır. Biliyorsunuz Türkçe'de arkadaşlar bir cümlenin e, Türkçe'ye tam uygun olabilmesi için işte duruluk, akıcılık, sadelik, e, açıklık gibi çeşitli ilkelere dayanması gerekiyor. E, ve bu ilkelerden e, kaynaklanan, e, yani ilkelere uyulmamasından kaynaklanan çeşitli bozukluklarımız da ortaya çıkıyor. Bunun ilki gereksiz sözcük kullanımıdır arkadaşlar. Biz şöyle açıklıyoruz gereksiz sözcük kullanımını. Aynı anlama gelen kelime veya eklerin birlikte kullanılmasına biz gereksiz sözcük kullanımı diyoruz. Çünkü e, aynı anlama gelen kelime ve ekler e, cümlenin anlamını bozmasa da arkadaşlar e, aynı anlama gelen kelimeler kullanılacağı için fazlalık haline geliyor. Bu yüzden cümlede yakın anlamlı ya da eş anlamlı kelimeleri çıkarmak durumunda kalıyoruz. Örneklerimize bakalım. İlgi ve alakanıza çok teşekkür ederim cümlesine bakın arkadaşlar. Öncelikle burada ilgi ve alaka aynı anlama gelir. Aynı anlamlara geldikleri için de birinden birinin çıkarılması cümlenin anlamını kesinlikle bozmaz. Bu yüzden herhangi birisinin cümleden çıkarılması gerekir. Bütün uyarılım, uyarılarımı ve ikazlarımı göz ardı etti cümlesinde de uyarı ve ikaz aynı anlamlıdır arkadaşlar. Bu yüzden ikisi de aynı anlama geldiği için bir tanesi gereksizdir. Herhangi biri cümlede çıkarılabilir. Annemle birlikte çarşıya gittik. Bakın tanım yaparken demiştik ki aynı anlama gelen kelime veya eklerin birlikte kullanılmasıdır. Bakın burada ile edatını görüyorsunuz arkadaşlar. Annemle derken zaten ile edatı cümleye birliktelik anlamı katar. Tekrar ben bu edatı kullandıktan sonra birlikte kelimesini kullanmama gerek yoktur. Bu yüzden e, gördüğünüz gibi bir ek bile gereksiz sözcük kullanımına sebep olabilir. Burada ya ile edatını ya da birlikte kelimesini çıkarmam gerekir arkadaşlar.
Bu elbiseyi geri iade edeceğim cümlesinde iade etmek zaten geri vermek anlamındadır. Bu yüzden gördüğünüz gibi ikisi de aynı anlamları içerdiği için birinden biri gereksizdir deriz arkadaşlar. Düğünde geline on tane bilezik takıldı. Burada e, altını çizdiğim kelimeleri görüyorsunuz zaten. Yani on zaten e, yaklaşık bir tane hesabıdır. Üzerine tekrar bir de, e, bir de tane dememize gerek yoktur arkadaşlar. on bilezik takıldı dememiz de yeter. Bu yüzden e, burada tane sözcüğü gereksiz. Çocuk soruya cevap vermek için parmağını havaya kaldırdı cümlesinde. Bakın zaten kaldırma eylemi havaya doğru yapılan bir eylem arkadaşlar. Yani aşağıya kaldırdı diye bir kullanım söz konusu olamaz. Bu yüzden de havaya kelimesi burada gereksizdir. Kulağıma kısık sesle bir şeyler fısıldadı. Bu e, en bariz hatalardan bir tanesi. Fısıldamak zaten kısık sesle olur diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kısık sesle kelimesine gerek, kelime grubuna gerek yoktur. Kadın aşağı yukarı elli yaşlarındaydı cümlesinde ise şuradaki e, larlar çokluk ekimiz yaklaşıklık anlamı verir arkadaşlar. Bu yüzden aşağı yukarı kelime grubunun verdiği o yaklaşıklık ifadesine gerek yok. E, yani birinden biri e, kullanılmalı. İkisi bir arada değil de ya aşağı yukarı ya da bu larler ekinin kullanılmasına e, kullanılması e, doğru olabilirdi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya, ya birini kullanacağız ya birini kullanacağız. İkisi bir aradayken gördüğünüz gibi gereksiz sözcük kullanımı olacaktır. Evet, ikinci başlığımıza bakalım. Cümlede belirsizlik bulunması. Hemen tanımımıza bakalım arkadaşlar. Diyoruz ki bir cümleden birden fazla anlam çıkıyorsa o cümle açık değildir. En başta söylediğim e, Türkçedeki cümlelerin açıklık ilkesi e, buna engeldir arkadaşlar. Çünkü cümlede açık olmayan e, ifadeler varsa bu anlatım bozukluğuna sebep olur. Yani biz birden fazla anlam çıkarmamamız gerekiyor cümlelerden. Tek bir anlam çıkarmamız gerekiyor. Mesela örnek cümlemize bakalım. Geldiğine hepimiz sevindik. Şimdi burada senin geldiğine hepimiz sevindik mi? Yoksa onun geldiğine hepimiz sevindik mi? Gördüğünüz gibi ikinci tekil kişi ve üçüncü tekil kişiye de uyuyor bu cümle. Yani birden fazla anlam çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden diyoruz ki bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi cümlede belirsizlik bulunması. Çünkü her iki şahısa göre de e, cümlem yorumlanabilir. Aynı şekilde alttaki cümleye bakalım. Yarışmada birinci olduğunu duydum.
Şimdi yarışmada senin birinci olduğunu duydun mu? Yoksa yarışmada onun birinci olduğunu duydun mu? Yine aynı şekilde iki kişiye de uygun olan bir cümle haline geliyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka cümlede senin ya da onun diye belirtilmesi gerekiyor. Ee, bu başlık altında bir de virgül eksikliğimiz çok fazla sorulur arkadaşlar. Çünkü cümlede özneyi belirten bir virgülüm yoksa da bazen anlam belirsizliğim ortaya çıkar. Genç adama bağırıyordu. Şimdi burada genç adama mı bağırıyor yoksa bağıran kişi genç adama mı bağırıyor? Belli değil arkadaşlar. Burada bir virgülün bulunması demek öznenin, yani bağırma işini yapanın genç olduğuna ve bir adama bağırdığına anlamı çıkar. Bu yüzden virgül e, anlam karmaşasını giderdiği için de cümledeki belirsizliği önlemiş olur. Bir diğer başlığımız anlamca çelişen ifadelerin bulunması başlığıdır arkadaşlar. Bakın bir cümlede eğer hem ihtimal hem de kesinlik anlamı katan sözcükler varsa cümlede kes, e, çelişki yaratır arkadaşlar. Neden çelişki yaratır? Çünkü örnek cümlemize bakalım. Eminim şu an ders çalışıyor olmalı. Şimdi eminim denilen sözcük yüzde yüz kesinlik bildirir. Eminim diyorsun ve çalışıyor olmalı diyorsun. Yani olmaya da bilir anlamı çıkıyor. Hem kesin konuşup hem ihtimalli konuşursan çelişki oluyor. Yani neye inanacağını bilmiyorsun değil mi? Bu şey gibi oluyor. İşte e, yalan söylenmesinden nefret ederim, yalan söyleyen insanları sevmem deyip e, o insanın yalan söylemesi gibi değil mi? Yaptıkları ve söyledikleri çelişir. Aynı şey burası için de geçerlidir arkadaşlar. Eminim deyip kesin bir ifadeden sonra olmalı deyip ihtimal anlamı veren bir kelime kullanıyorsan çelişirsin. yüzde yüzlük ve yüzde ellilik bir ifade, yani kesinlik bildiren bir ifade birlikte olamaz arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci cümleye bakalım. O yarın bize mutlaka gelebilir. Mutlaka da burada yine yüzde yüz kesinlik bildiren bir kelimedir. Ama gelebilir ifadesi gördüğünüz gibi belki anlamı katar. Gelmeyebilir ihtimal de vardır. Bu yüzden kesinlik ve ihtimal anlamı bir arada olduğu için ben yine anlamca çelişen ifadelerin bir arada bulunmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır derim. Seni yaklaşık tam iki saat bekledim.
Şimdi yaklaşık net bir ifade değildir değil mi? Yaklaşık iki kilo. Tam değil, net değil. Ama bakın tam kelimesi net bir ifadedir. yüzde yüz kesinlik bildirir. Yaklaşık ise yüzde elli yine ihtimal anlamı içerdiği için ben bu iki kelimenin bir arada bulunmasına çelişen ifadelerin bir arada bulunması derim ve anlatım bozukluğu kabul ederim arkadaşlar. Evet. Gelelim yine çok fazla sorulan bir bağdaşıklık başlığına arkadaşlar. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Bunu birazcık daha zor çıkarıyoruz. Çünkü genelde e, biz günlük hayatta kullanırken çok fazla dikkat etmediğimiz için bize sanki hiç anlatım bozukluğu yokmuş gibi geliyor arkadaşlar burada. Özellikle bu başlıkta dikkat edeceğiniz şu iki not arkadaşlar. Katkı, sayesinde, şans sağlamak sözcükleri olumlu durumlarda, neden olmak, yüzünden, risk, yol açmak sözcükleri ise olumsuz durumlarda kullanılır. Hemen örneklerimize bakalım. Bu hastalıkta ölüm şansı oldukça yüksektir. Bakın şans kelimesinin altını çizmişim. Ölüm hiçbir zaman şans değildir arkadaşlar. Burada ölüm şansı değil, ölüm riski denmesi gerekiyordu. Şansın anlamı kötü olarak yorumlandığı için yanlış anlamda kullanılması diyoruz. Yani şansın, şans iyi bir şeydir değil mi? Ölümün şansı da olmadığı için yanlış anlamda deriz. Risk olması gerekir deriz. Böyle yaparak en sevdiğim arkadaşımla aramızın bozulmasını sağladı. Şimdi ara bozmak, ara bozulmasını sağlamak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü ara bozulması olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Şurada ne dedik biz? Yol açmak, neden olmak, risk, yüzünden kelimeler olumsuz durumlardadır. O zaman sen sağladı gibi olumlu durumlarda kullanılan bir sözcüğü ara bozmak gibi olumsuz bir durumda kullanamazsın. Ne demen gerekiyor? Böyle yaparak en sevdiğim arkadaşımla aramızın bozulmasına neden oldu demen lazım. Çünkü neden olmak olumsuz bir durum, ara bozmak yine olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Yangından özellikle çocuklar, daha sonra kadınlar kurtarıldı. Özellikle çocuklar derken burada anlatmak istediğimiz anlam hani öncelik, sıra bakımından birinciliktir. Özellikle bir sıra anlamı içermez arkadaşlar. Bu yüzden yangından özellikle çocuklar değil, öncelikle çocuklar, daha sonra kadınlar kurtarıldı demesi gerekir.
Kendine biraz olsun güvencesi olsa bu işi başarır. Şimdi insanın kendine güvencesi olamaz. Güvence dediğimiz şey başkasına, başka bir e, duruma duyduğumuz güvendir arkadaşlar. Burada insan kendine güvence duyamayacağı için kendine güven duyabilir. Bakın e, bir bakışta görülmesi çok zordur aslında bunun. Kendine biraz olsun güveni olsa bu işi başarır demesi gerekiyordu cümlenin. Gittiğim yerlerde öğretim durumu soruyorlar. Şimdi e, mezun olduğumuz zaman bir öğrenim durumu elde ediyoruz arkadaşlar. Aldığımız diplomanın sonucu öğrenimin durumudur. Öğretim durumu bizim yaşadığımız şeydir. E, yani öğretim durumu sormak diye bir şey yok. Öğrenim durumu, yani mezuniyet durumu soruyorlar anlamı taşır. Öğretim değil, öğrenim olması gerekir. Öğrencilerin dersi sevmemesinde öğretmenin katkısı büyüktür. Şimdi dersi sevmeme, olumsuzluk ekini de gördünüz zaten. Dersi sevmeme olumsuz bir durum, katkı olumlu bir durumdur arkadaşlar. Sen olumsuz bir duruma olumlu durumla ifade edemezsin. Öğrencilerin dersi sevmemesinde öğretmenin etkisi büyüktür demen gerekiyor. Yine yanlış anlamda sözcük kullanımını görüyorsun. Bu konuda gençleri azımsamak doğru değildir. Şöyle söyleyeyim. Azımsamak bir insan için zaten kullanılmaz arkadaşlar. İkisi çok yakın kelimelerdir ve çok fazla karşınıza gelir. Öyle söyleyeyim. Azımsamak genelde bir maddeyi miktar açısından az bulmak. Yani bu kadar parayla ne alınır dediğin zaman paranın miktarını azımsarsın. O miktar sana az gelir. Hiçbir zaman insanı azımsamak söz konusu değildir. İnsanı küçümsersin. Yani kendi seviyene uygun bulmazsın. Tamam, bu yüzden e, bu konuda gençleri azımsamak doğru değildir. Yanlış. Bu konuda gençleri küçümsemek doğru değildir olacak. Evet, son örneğimiz. Okulumuzun bahçesine ağaç ektik. Tohum falan ekilir arkadaşlar. Bakın ağaç ekilmez. Ağaç dikilir. Okulumuzun bahçesine ağaç diktik olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün şu e, altı çizili kelimeler yanlış anlamda kullanılan kelimelerdir. Doğrusu altında yazanlardır. Ben bu yüzden sözcüğün yanlış anlamda kullanılması diyerek bu başlığımı da sona erdiririm. Gelelim e, anlama dayalı bozukluklarda son başlığımıza, sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Arkadaşlar bu e, başlık genelde sıfat olarak kullanılan sözcüklerin aslında zarf olarak kullanılması e, kullanılmamasından kaynaklanır. Bazı sözcükler kullanılması gereken yerlerden önce veya sonra e, kullanılır. Bu da anlam karışıklığına sebep olur. Hemen örneklerimize bakalım. İzinsiz inşaata girmek yasaktır. Şimdi izinsiz kelimesi inşaat kelimesinden, isminden önce kullanıldığı için sanki izinsiz inşaat diye bir sıfat tamlaması varmış gibi gözükür. Yani nasıl inşaat? İzinsiz inşaat, izinli inşaat, işte yarı izinli inşaat. Böyle bir tamlama söz konusu değil arkadaşlar. Burada asıl anlatılmak istenen şu. İnşaate izinsiz girmek yasaktır. Tamam. Uykusuz yola çıkmayın. Burada da yine aynı mantık. Bakın uykusuz kelimesi sanki yolu niteleyip de sıfat olmuş gibi karşımıza çıkıyor. Nasıl yol, işte uykusuz yol diye bir tamlamamız yok. Uykulu yol, uykusuz yol diye bir şey söz konusu değil. Yola uykusuz çıkmayın. Yani burada kelime sıfat değil aslında zarf olmalı arkadaşlar. Nasıl çıkmayın? Uykusuz çıkmayın gibi. Yeni yataktan kalkmıştım ki zil çaldı. Burada da yine bakın aynı mantık. E, yatak yeni ya da yatak eski değil. Yataktan yeni kalkmıştım ki zil çaldı. Ne zaman kalkmıştım? Yeni kalkmıştım. Bakın zaman zarfı olduğunu görüyorsunuz. Dershaneye geldiğimde ilk gözüme çarpan sendin. İlk gözüm son gözüm değildir anlatılmak istenen arkadaşlar. Gözüme ilk çarpan sendin olacak. Yine gördüğünüz gibi sıfatın e, e, pardon zarfın yerinin yanlış kullanılmasından kaynaklanır. Yine çok kullanılan bir örnek. Bugünlerde çok başım ağrıyor. Bir tane başımız var değil mi arkadaşlar? Çok başım değil, başım çok ağrıyor olacak. E, hepiniz illaki görmüşsünüzdür. Kuyumcularda yazan şu ağrısız kulak delinir örneği de yazısı da e, zaten bu kuralın en bilindik örneğidir. Ağrısız kulak delinir değil, kulak ağrısız delinir olması lazım arkadaşlar. Evet, e, bu başlığımızla da e, ilk başta gördüğünüz gibi anlama dayalı yanlışlarımızı görmüş oluyoruz arkadaşlar. E, bundan sonra dediğim gibi yapısal, yapıya dayalı bozuklukları göreceğiz. E, bu başlığımızda ikinci videomuzda sizlere anlatacağım. Hepinize e, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.